Geçmiş yıllarda okulumuzda yapılan Avrupa Birliği projeleri. iki bin beş Leonardo WetPro, fotoğraf tekniklerindeki gelişmelerin grafik tasarımlarında kullanılması isimli proje L D V projeleri kapsamında hazırlanmıştır. iki bin sekiz Dezavantajlı Kadınlara Gelir Getirici Yeni Mesleki Beceriler Kazandırmak isimli Grundtvig Öğrenme Ortaklığı Projesi. iki bin on bir Evden İş Yerine Bir Adım isimli L D V Yenilik Transferi Projesi. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında yürütülecek uluslararası projeler. Ulusal Ajans, Avrupa Birliği Stratejik Geliştirme Programı K A yüz dört Yetişkin Eğitimi Öğrenme Hareketi. Proje adı Camdan Yansıyan Hayaller. Proje Koordinatörü Kayseri Olgunlaşma Enstitüsü, Türkiye. Proje ortağı ülkeler Çek Cumhuriyeti, Estonya. Ulusal Ajans, Avrupa Birliği Stratejik Geliştirme Programı K A iki yüz iki. Proje adı Mimari Taş Oymacılığı Programı. Proje Koordinatörü Kayseri Olgunlaşma Enstitüsü, Türkiye. Proje ortağı ülkeler Polonya, İtalya, İspanya. Projenin yerel ortakları Erciyes Üniversitesi, Emre Taş Anonim Şirketi.